Herkese merhabalar. Bugün dijital zaman saati ayarı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Benim elimdeki cihazın markası CATA. Normal topraklama prizine takılarak çalışmakta. Dijital kullandığınız cihazı da aynı şekilde prizin yeri yine topraklı. Öncelikle cihaz size geldiğinde normalde ekranda hiçbir şey gözükmemekte. Bunun nedeni normal bir prize takılması gerekiyor. Bir 10-15 dakika prize takılarak şarj olması gerekiyor. Daha sonra çıkardığınızda ekrana dijital olarak saatin yansıdığını göreceksiniz. Ama öncelikle şu reset düğmesinden zaman ve tarihi ayarlamamız gerekiyor. Benim ayarlıydı ancak sizin için tekrardan sıfırlıyorum. Evet, birkaç saniye sonra gelecekti. Şu anda geldi. Bugün günlerden Perşembe. Bu ayar için ilk önce clock düğmesine basılı tutuyoruz. Ve alttaki day gün olarak da teker teker bastığımızda gördüğünüz gibi Perşembe gününe ayarladık. Saati ayarlarken de yine clock tuşuna basılı tutuyoruz. Ve zamanı ayarlıyoruz. 24 saat üzerinden çalışıyor. Yine dakika üzerinden ayarlarken yine clock tuşuna basarak ayarlıyoruz. Evet. Gün ve zamanı ayarlamamız bizim için yeterli oluyor. Daha sonra cihazımızın hangi günler, hangi saatte açılıp kapanacağına dair ayarlar timer tuşuyla olmakta. 8 farklı ayar olmakta. Evet, birinci ayarda on off, ikinci ayarda on off. Böyle 8'e kadar farklı gün içindeki ayarı yapabiliyoruz. Biz örnek olarak birinci ayarı yapalım. İlk önce gün olarak tek bir gün mü istiyorsunuz yoksa farklı günler mi istiyorsunuz? Bütün günler mi istiyorsunuz? Böyle değişik kombinasyonlar var. Biz her gün için örneğin laptopumuzun gece 23'te açılıp saat gece 1'de kapanmasına göre ayar yapalım. Saatimize basıyoruz hour tuşuna. 23.10 kısmından açılış saati. Şu an açılış saatini 23 yaptım. Tekrar timer'a basıyoruz. Off konumuna, yani kapanması istediğimiz zaman dilimine geleceğiz. Ama ilk önce yine günleri ayarlıyoruz. Her gün için yine gece saat 1'de Geçtik tabi. Evet, gece 1'de kapanmasını istiyoruz. Bu şekilde her gün cihazımız 23'te açılıp 1'de kapanacak şekilde ayarlanmış oluyor. En sondaki tuş şu işe yarıyor. Normal şu anda auto konumunda, yani sizin ayarladığınız günlerde ve zaman diliminde cihazınız açılıp kapanacağı anlamına geliyor. Ama buna bir kez basarsanız off konumunda, yani direkt enerjiyi kesmiş oluyor ve hiçbir şekilde cihazınıza enerji gitmemiş oluyor. İkinci kez bastığınızda tekrar auto'ya geçiyor. Tekrar aktif olmuş oluyor. O saat dilimlerinde tekrardan açılıp ve kapanışı kabul etmiş oluyorsunuz. Üçüncü basışınızda da manuel on seçeneği geliyor. Bunda da sürekli enerji veriyor. Dolayısıyla priziniz aktif bir şekilde 24 saat açık bir şekilde çalışmış oluyor. Yani bu konumda auto'ya getirirseniz sizin gün içinde yapmış olduğunuz ayarlar mevcut şeyini korumuş olacaktır. Bu cihazla ilgili alımları zaten internet üzerinden de yapabiliyorsunuz. Alışveriş sitelerinden veya normal elektrik üreticileri de bu cihazları satmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.